Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Evet efendim, hayırlı Ramazanlar. Herkes orucunu bozuyor. Ne güzel. Herkes mutlu. Helal olsun. Hanımefendiler burada, beyefendiler burada, kardeşlerimiz burada. Hepsi süper. Köz Adana'da. Köz Adana Mehmet kardeşimizin güzel mekanı. O hangi mekanı açarsa herkes burada olur efendim. Ramazan'da hayırlı Ramazanlar sizlere. Bu güzel Köz Adana Mehmet Aydın kardeşimizin güzel mekanında. Güler yüzlü personeli, süper ustalarıyla bir görelim abi, göster. Allah Allah, salatalar yavaş yavaş yiyecek.
Efendim? Aynen.
Evet efendim, ne güzel. Her taraf güzel. Allah Allah. İçerisi de güzel. Görelim. Şöyle görüyorsunuz efendim. Herkes yemeğini yiyor. Afiyet bal şeker olsun. Güzel kardeşlerimiz. Nasıl mekanımız, nasıl? Güzel mi?
Ich kann nicht Ja, es ist, ja, ja.
Das ist gut. Ja, kommen Sie immer hier. Lecker.
Adana Kebab lecker.
Adana kebap.
Ja, sehr lecker.
Oo. Sen de beğeniyor musun burayı? Her zaman geliyor musun buraya?
Her zaman benim mehman.
Efendim?
من مهمانم.
Ah ne güzel.
Ha, çok ممنون.
Hep her zaman geliyorsun buraya.
Yeah.
Güzel mi burası?
Güzel, çok güzel ya, çok güzel, çok خوشمزه.
Lezzet güzel. Azerbaycan.
No, İran.
İran.
Yeah.
Selam söyle buradan İran'a.
سلام به ایرانیا، سلام به ترکا، سلام به همه مردم دنیا.
Köz Adana'dayız, Hamburg'da.
Hamburg'dan.
Köz Adana.
Köz Adana.
Haydi el salla. Lecker hier, gut.
Sehr gut.
Immer.
Ja, sehr gut, immer.
Kommen Sie immer hier.
Wir kommen oft hierher. Ja. Sehr lecker.
Sehr lecker.
Sehr lecker. Machen.
Ist sehr lecker, ja.
Lecker, immer.
Mit Familie immer, ja.
Wie heißt es hier?
Adam.
Köz.
Köz Adana.
Köz Adana.
Ja.
Ja, Köz Adana.
Kommen Sie auch hierher?
Köz Adana. Ja, ja, alles.
Sind Sie aus Hamburg?
Jawohl.
Ja?
Grüße von hier. Grüße.
Sind Sie auch?
Haydi bakalım. O tarafta herkes iftarını bozuyor. Helal olsun, afiyet bal şeker olsun. Mehmet Aydın kardeşim açtı mı herkes oraya gider. Değil mi?
Doğrudur abi. Merhaba, sağ olun abi.
Merhaba, nasılsın?
Siz nasılsınız?
Ne yapıyorsun şimdi burada?
Izgara abi. İki kişilik karışık, evet.
Izgara.
Vali kebabımız.
Vali kebabı.
Evet.
Nedir o?
Tavuk pirzola, kuzu pirzola, kuzu şiş, Adana.
Sen nerelisin?
Meşhur Adana'mız. Ben Elazığlıyım abi.
Elazığ, Allah'ını seveyim. Evet, merhaba yakışıklım.
Bunlar da İskender. Merhaba.
Bir tanıt kendini bakayım.
Ben Faik, Elazığlı Palulu.
Gel.
Burada gurbetçiyiz.
Buranın yöneticisi.
<laughs> Evet, buranın yöneticisiyiz.
Buranın yöneticisi. Ustası. Mehmet abi yokken kendisi.
Aynen öyle.
Değil mi?
Evet.
Bu nedir şimdi? Şöyle bir dön bakayım.
Bu İskender kebap.
İskender kebabı. Evet.
Şimdi tereyağı gelecek onun üzerine böyle.
Onu bir görelim abi. Evet.
Evet, İskenderimiz bu bir kişilik.
Evet.
Yağımızı da döktük. Şimdi yemeğe hazır.
Hazır.
Evet, paketliyoruz, müşterilerimize yolluyoruz.
Helal olsun sana.
<laughs> Teşekkürler.
Allah'ını seveyim. Evet efendim, işte burada dönerimiz de burada. Evet, dönerimiz her zaman burada dolu dolu. Kebap haricinde en güzel dönerler, ızgaralar, çorbalar, tatlılar, daha neler neler, hepsi ve fazlası bizim Köz Adana'da. Köz Adana nerede?
Köz Adana, Almanya Hamburg Farms'ında.
Nerede?
Almanya Hamburg Farms'ın.
Evet, Dansın nerede?
Farms'ında, Almanya Hamburg'da. <laughs>
Evet, helal olsun. Bir kes bakalım döneri abi.
Şimdi kesiyoruz. Özel makinemizle.
Gel abi. Evet.
Özel makinemizle dönerimizi kesiyoruz. İnce ince.
Kaç kilo şimdi? Kaç kilo?
Şu an kestiğimiz döner 70 kilodan 20 kiloya düşmüş.
Maşallah. Ne güzel.
Tabii ki müşterilerimiz de bizden memnun kaldığı için bol bol döner satıyor, döner ısmarlıyoruz.
Helal olsun.
Dönerimizi de kesiyoruz.
Şuraya geç bakalım tavuğa.
Şimdi tavuk dönerimize geçiyoruz.
Evet abim benim. Helal olsun. Sen Mehmet Aydın'la hep beraber misin?
Aynı şey. Biz 10 yıldır beraberiz.
Vallahi.
Aynen.
Ortak falan değil ama.
Ortak değilim.
Ama yönetici.
Yöneticilik yapıyorum, evet.
Helal olsun sana. Vay vay vay.
Tavuğumuzu da kestik şöyle. Yemeğe hazır.
Elazığ uzun çarşı. Evet.
Gerisi.
Söyle devam.
<laughs> Bilmiyorum ki gerisini.
Evet.
Sen iyi söylüyordun. Sen devam et.
Bu kaç kilo? Bu kaç kilo?
Aynı. İkisi de aynı kiloda ve kalan dönerimiz bu.
Evet, ne güzel. Peki her gün kaç tane takıyorsunuz?
Her gün günlük 100-120 kilo döner satıyoruz burada.
Maşallah.
Kebaplarımız ekstra.
Evet. Burada patates koyuyorsunuz.
Burada patatesimiz var.
Izgaralar. Başka ne var burada şimdi başka?
Izgaralarımız yapıyoruz. Burada pidemiz var, pizzamız var. Salata sos var tabii ki. Çorbalarımız var. Mercimek çorbası, işkembe çorbası.
Güler yüzlü personel var.
Güler yüzü personellerimiz bol burada.
Mehmet abimiz zaten ustalar ustası.
Evet.
Her yere git dükkanı açar, toplatır. Ondan sonra gelir yine başka bir yer açar. Hepsi de bomba gibi çalışır.
Aynen.
Değil mi?
Aynen öyle. Mehmet abimiz yıllardır bu işi yapan insan.
Evet.
Bir Eda, bir Seda, bir Sibel, bir Serap, bir Hülya olduk. Bir de Yunus Emre gelince lider şampiyon olduk. Biri bağlamayı çalar, biri keman kanun çalar, biri org klarnet gitar, darbuka çalar çocuklar. Ah şu çocuklar çocuklar, bizim
Tatlıya tatlı konuş. Mehmet abi nerede? Ah herkes burada. Mehmet Bey yok aslan gibi. Allah var etsin. Burada görüyorsunuz efendim hepsi tertemiz, hepsi hijyen. Hepsi tertemiz, hepsi hijyen. Burada da bizim evet sütlaçlarımız,
5, 6 çocuk, 7, 8, 9,
içeceklerimiz,
bir takım kurduk.
burada salatalarımız.
Bir Veli, bir Eray olduk. Bir de Yunus Emre gelince lider şampiyon olduk.
Evet sayın seyirciler, bizden dediğim müzisyen, sanatçı bir kardeşimiz Mavi
Grup Deniz Ayhan.
Grup Deniz, meşhur Ayhan kardeşim.
Ayhan.
Yıllar önce Wilhelmsburg'da beraber bir çalışmamız olmuş. Helal olsun, oldu yani hakikaten. Güzel oldu. Selam.
Aleykümselam.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Çok teşekkürler vallahi, Allah'a şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Grup aynı mı? Devam mı?
Grup aynen devam.
Düğünlere falan.
Aynen düğünlere gidiyoruz. İşte restoranlarda her tarafta çıkıyoruz.
Oh. Helal olsun vallahi.
Evet.
Ne güzel ya.
Kaç kişisiniz?
4 kişiyiz biz.
Kimler var?
Klarnetçimiz var.
Evet.
Davulcu var. Bağlama var. Ork var.
Oh ne güzel, helal olsun. Şimdi bir tane söyletiriz sana ya. Kemanımız var.
<laughs> Ya.
Vallahi.
<laughs> Ya.
Nasıl gidiyor düğünler?
İyi şu anda işte pandemiden dolayı biraz şeydi.
İyi.
Şu anda açıldı yani düğünler inşallah yavaş yavaş.
İyi Ramazanlar, Allah kabul etsin.
Amin amin inşallah.
İyisin değil mi?
Çok şükür.
Mekanımız nasıl?
Mekan çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel bir mekan.
Evet. Her zaman geliyor musun buraya?
Bir iki sefer geldim evet. Çok gelmedim ama hoşuma gidiyor yani burası.
İki sefer.
Evet güzel güzel bir mekan.
Köz Adana her zaman süperdir.
Evet. Köz Adana. Evet, evet.
Mehmet kardeşimi tanıyorsun değil mi?
Tanıyorum evet.
Mehmet Aydın.
Evet, evet.
<laughs> Süper. Evet. Sen nasılsın bacım?
Teşekkür ederim efendim.
Çok güzel.
Aynı zamanda siz
Nasıl? Yemeğimiz nasıl burada?
yemekler muhteşem.
Evet.
Ben ilk kez geldim arkadaşımın sayesinde.
Evet.
Bir dahakine gelmeyi düşünüyorum. Lahmacunu çok beğendim.
Ne güzel.
Ondan sonra sizi gördüm, çok mutlu oldum.
Sağ olasın. Ne iş yapıyorsun?
Ben Bay Bayan kuaförüm.
Süper. Nerede?
Altona'da, Osterstrasse'de kuaför salonum var.
İyi hadi bak.
Salon Nurkaya. Buyurun gelin, saçınızı benden kesebilirim.
Çok güzel. İnşallah sağ olasın.
İnşallah buyurun, kartımı verebilirim sonra.
Bunu beğendiyseniz burayı
Burayı çok beğendim. Ambiyansı çok güzel.
değişik. Evet.
Sunum çok güzel. Yemekler çok lezzetli.
Siz de iyi olduğunuz zaman daha da güzeldir. Değil
Allah'a şükür
Burayı
mi?
biz de iyiyiz.
devamlı da reklam yapacağız. Arkadaş gruplarıyla gelip hep beraber burayı daha çok neşelendirip.
Mehmet kardeşimizin mekanı hep güzeldir.
Yani diyelim doğum günlerinde, Kadınlar Günü'nde gelip burada yemek yemeyi tavsiye edeceğim. Bütün...
Nerelisin kız?
Nereliyim sizce?
Sivas.
Hayır. <laughs> Ispartalıyım.
Isparta.
Evet.
Oh benim Allah rahmet eylesin. Ben orada 20 ay askerlik yaptım.
Evet
Güzel. Güller diyarı, güller.
belli olmuyor mu karşınızda bir gül? <laughs> Bir espri yapayım dedim.
Çok sağ ol. Isparta'ya selam söylüyoruz.
Isparta'ya öpücükler, sağlıklı güzel günler diliyorum.
Neredesin? Köz.
Köz Adana'dayım. Ve sizi eniştem tanıyor. Harun Yıldırım Fransa'da. Benim çok
Harun kardeşime buradan sevgilerimi iletiyorum. Şarkıcıdır, şairdir, süper bir insan. Ispartalıdır. Benim kardeşimle beraber oradadır o.
Köyü dernek başkanı aynı zamanda ve sizi çok seviyor.
Biliyorum, biliyorum. Selam buradan.
Harun
Harun Yıldırım. <laughs> Haydi bakalım.
şapkanız çok güzel bu arada.
Sağ ol. Sen şimdi kime selam göndereceksin?
Ben de buradan bizi izleyen herkese selam yolluyorum.
Hepsi gelsin buraya.
Herkese.
Köz.
Antep'e de selam yolluyorum.
Köz Antep'e.
Hatay'a da. Ben Antepliyim.
Köz Adana'ya gelsin.
Köz Adana'ya gelsin evet.
Gelsinler.
Ben de asker oldum anne.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Vallahi görüyorsunuz, pide yapacağım.
Pide.
Pide.
Hadi yap bakalım görelim.
Ya inşallah abi.
Bir tanıyalım seni.
Ben Nizamettin Kılıç, Elazığlıyım.
Vay vay.
Elazığ Palu ilçesindenim. Zazayım.
Oh, selam söyle buradan. Bütün Zazalara.
Herkese, bütün dostlara selam olsun. Özellikle Zaza dostlarıma çok selam ederim. Orucumuzu da açtık. Allah'a şükür.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Tüm Müslüman aleminin Ramazan'ını kutlarız efendim.
Teşekkür ederim. Ya sağ ol abi. Allah razı olsun.
Ne güzel. Bu maskelerden ne zaman kurtulacağız bilmiyorum.
Bilmiyorum, inşallah yakında kurtuluruz ama ne zaman?
Başladığı zaman beraberdik, hatırlıyorsun değil mi Ali Bey? Sen kaçtın, beni bıraktın burada. <laughs> Nedir o?
Bu kaşarlı pide Yunus Bey.
Evet. Hayır hayır, elindeki şey yumurta mı?
Bu yumurtanın sarısıdır.
Oraya bak. Evet abi. Hı. Şimdi bu pide.
Kaşarlı pide.
Kaşarlı pide.
Şöyle elimize alıyoruz.
Hani peynir koydun mu?
Peynir koyacağım abi.
Hadi bir görelim bakayım. Mehmet Aydın sana koy diyor mu fazla? Peynir.
Ya o biz kendimiz ayarlıyoruz. Onunla bir işimiz yok. Patron her şeyi bize bıraktığı için çok iyi, çok iyi.
Nasıl aran nasıl Mehmet'le? Süper değil mi?
Biz kendisinden razıyız. Onu seviyoruz.
Davullarla, zurnalarla, oyunlarla, halaylarla, anlatılmaz bir gururla.
İnşallah abi.
Elazığ türküsü var mı?
Elazığ türküsü var da <laughs> pek
Hadi bir mırıldan söylerim. İş yaparım.
<laughs> türkülere pek fazla aram yok ya.
Ya olsun, bir iki kelime söyleme.
İnan ki aram yok.
Evimiz karşı karşı. Evet. <laughs>
Evet Yunus abi, buyurun.
Bunun kaç tanesi bir kişilik?
Bu normalinde bizim lahmacun da biraz büyük olduğu için yani porsiyonları iki tane bir adama yetiyor.
Ne güzel.
He.
Bir de cici küçük mini yapıyorsun değil mi?
Yani onu biz bütün şeyleri ızgaralayanla öyle bir ikram olsun diye veririz.
Evet. Bir tane yap bakalım onu.
He, ikram olsun diye veriyoruz.
Bir iki tane. Evet. Efendim lahmacun, pide, her şeyin ustası bu kardeşimiz. Evet Allah. Ne güzel.
Hı. Bu da fındık lahmacunumuz.
Evet.
Müşterilere ikram olsun diye bir hafif de bir kaşar atıyoruz böyle.
Bu da mini fındık.
Evet. Mini fındıktır evet.
Ordu fındığı değil değil mi bu?
Ya orada fındık değil.
<laughs> <laughs> Elazığ fındığı.
Bağlı fındık. <laughs>
Evet. Hadi at onu da bir görelim. Evet sayın seyirciler, işte lahmacun pide ustamız yaptı, atıyor, çıkarken de göreceğiz tekrar.
Cevap alamıyorum. Aşk dolu sözlerinle motive oluyorum.
Patatesli Adana.
Bu
Bu da patatesli Adana. İkisi de patatesli.
kralı. O gün burada bir Adana yedik, hep övdüm yemin ediyorum.
Buranın Adana'sı yiyilmez mi?
Şimdi bizim ustalara yedireceğim dedim ki onlara öyle bir Adana olamaz yemin ediyorum.
Meşhur Adana'nın yeri bura. Olamaz tabii. Bu Adana'yı Adana'da yiyeceksin.
Yiyeceğiz biraz sonra. Evet işte Adana'ya gidek mi? Kebabını yiyek mi? Ah Köz Adana'ya gelek mi? Mehmet Aydın'dan bu güzel Adana yiyek mi?
Yiyek.
Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek.
Adana'ya kalk gidek.
Hamburg'da Köz Adana. Oraya uğrayıp kebap yiyek işte Adana.
Beni seviyormuşsun.
Lahmacunumuz Köz Adana'nın güzel lahmacunu.
Evet.
Güzeldir şekli.
Kim yaptı be Allah'ını seveyim.
Ben Nizam Usta yaptı.
Evet. Hadi şunu bir yap da görelim usta. Gel bakalım. Şimdi sayın seyirciler bu güzel biberler hepsini arkadaşımız yakacak, yakacak. Mesajlar çekiyorum, aşkımı yazıyorum. Fındık fındık lahmacun. Ah ne güzel Köz Adana. Lezzeti hep burada. Gelelim Köz Adana'ya. Nereye geliyoruz?
Köz Adana'ya geliyoruz.
Nerede bu Köz Adana?
Bu Köz Adana Hamburg Farms'ında.
Nerede?
Hamburg Farms'ın.
Hamburg Thousand.
Farms'ın.
Parmesan.
Farms'ın.
Gel abi.
<laughs>
Telefonumu bekle, seni çok seviyorum, seni çok özlüyorum. Hep sen varsın gönlümde.
Sen de benim gönlümde canım benim. İşte Adana efendim, Adana'nın kralı burada. Adı Köz Adana. Lezzet burada. Adana. Allah Allah. Tavuğu da var. Pirzolası var. Hepsi ve daha fazlası Köz Adana'da.
Lezzet harika.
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 Her zaman geliyor musun buraya?
Her zaman, her gün geliyorum buraya.
Nedir buranın adı?
Köz Adana, Farms'ın.
Vay Allah'ını seveyim. Sen nerelisin?
Ben Kırıkkaleliyim.
Kırıkkale. O tüfek. Allah Allah. Helal olsun. Kırıkkale'ye buradan selam.
Selamlar Kırıkkale'ye.
Aslan kardeşim benim.
Teşekkürler.
Her zaman geliyor musun buraya?
Her gün buradayım.
Her gün buradasın. Vay vay Mehmet Aydın kardeşim.
Hiç geçmiyorum buradan.
Mehmet Aydın kardeşimin yanında.
Evet, evet, aynen.
Lezzet burada.
Lezzet burada.
Köz Adana'da.
Köz Adana'da, evet.
Haydi Köz Adana.
Şak şak yapsak sol salla, kız oyna gel ortada.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. Aş şarabı içenler, Allah Allah, Köz Adana'nın yolundan geçer. Ay şarabı içenler, Mehmet Aydın Köz Adana'dan geçer. Bu han garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Bu han garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Aşkın söyletir beni feryat feryat. Aşkın söyletir beni feryat feryat. Hadi Özcan. Allah Allah, Kırıkkale'ye gidelim. Elazığ'a gidelim. Adana'ya gidelim. Çok çapkınsın bilirim. Her sözünde durmazsın. Bu kafayla Özcan sen adam olamazsın. Çok çapkınsın bilirim. Her sözünde durmazsın. Bu gidişle Adana kebabı Köz Adana'da yumulacaksın. Bu gidişle sevgilim sen adam olacaksın. Allah sabırlar versin sana aşık olana.
Amin.
Allah sabırlar versin sana aşık olana.
Sabırlar versin sana aşık olana.
Ben canımı veririm sen de aşkı bulana. Dünyaları veririm sen de aşkı bulana. Nere baksam gözlerim seni arıyor.
Nere baksam gözlerim seni arıyor.
Yor
Çapkın edasına kurban oldum.
olduğum,
Çapkın edasına kurban oldum.
kurban olduğum
Duydum ki benden başka birine sevdalanmışsın. O güzel gönlüne kurban oldum.
olmurum.
Kurban oldum. En büyük efendim, en büyük
Köz Adana. Köz Adana.
Köz Adana.
Evet işte Adana burada.
Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa, yatsam da uyuyamam aklım Milay'da, saymakla bitmeyen bin bir salamda. Güzel gider şimdi sıcak bir hot dog ya da seçelim bir sucuk atalım tavaya. Çabaya gerek yok, tutamazsın kendini, böreğini seç ve de unut hadi derdini. Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.